Herkese iyi akşamlar. Kızlar, cumayı bitirdim ve mutlulukla evime doğru gidiyorum inşallah. Gerçekten haftanın en güzel günü cuma olabilir. Çalışanlar için özellikle cumanın bu saatleri ve hafta sonu tatiliniz varsa efsane bir şey oluyor gerçekten. Ne yapacağım şimdi? Eve gidiyorum inşallah. Birazcık yoğun ama yoğun akıcı şekilde ilerliyor trafik. Dün tam böyle eve gittim. Arabayı park ettim. Oradan bir tane kamyonda, yani böyle küçük bir kamyonda biri bağırıyor işte fasulyenin 4 kilosu 10 lira diye. Aman Allah'ım dedim, kulaklarıma inanamıyorum. Çünkü en son galiba 8 liraya alıp aa ucuza aldım dediğimi biliyorum. 8 ya da 6 lira, çok emin değilim. Neyse gittim, 8 kilo fasulye aldım. 8 kilo taze fasulye aldım yani. Onu inşallah bugün yapamayabilirim. Çünkü görümcemin oğlunun mevlütü var, sünnet mevlütü hafta sonu. Onun için yaprak saracağız. Bugün yapamasam da bilemiyorum artık, belki akşam falan hani geldikten sonra yapabilirsem yapacağım. Onu buzluğa atacağım. Bir de bugün arkadaşım pazara uğrayacaktı. Ona da domates sipariş ettim. Çünkü ben yetişemiyorum. Çoğu zaman yetişemiyorum daha doğrusu. Mesela şimdi bugün cuma pazarı var. Evet, çoğunlukla yetişemiyorum çünkü trafik çok fazla oluyor. Onu aldırdım kısacası. Bir kasa domates aldırdım. Bakalım, fasulyenin içine koydurmak için aldırdım aslında. Koymak için aldırdım. Fazla olursa da birkaç menemenlik yapıp atabilirim. Böyle yani yavaş yavaş kış hazırlıklarına başlamak istiyorum. Geçen sene çünkü hiçbir şey yapamamıştım. Her şey o kadar pahalıydı ki. Yani domates 2,5-3 liradan aşağı asla düşmemişti ve hani 3 liradan da Allah'ım yüzüme de nur doğuyor gerçekten. <laughs> Bu şekilde öyle bir güneş var. O yüzden yapamamıştım yani. Bu sene inşallah yapacağım. Çünkü gerçekten çok eksikliğini hissettim. Bir önceki sene 30 kilodan ben melemen yapmıştım. Konserve yapıyorum. Buzluğa atmıyorum melemenliği. Çok da güzel oluyor ve çok rahat oluyor. Özellikle çalışan için yani. Bugün çok kullandım bu çalışan lafını. <laughs> Çalışan için, çalışan için. Yani pratik yemek tabii ki bütün ev hanımları için yani. Ne yapacağım derdine düşünen herkes için çok pratik oluyor bence. Böyle işte kızlar. Şimdi eve gidiyorum. Sonra da yaprak sarmaya geçeceğim. Tabii ki önce birazcık bir şeyler atıştırırız. Sonra da işte ben yaprak sarmaya giderim Defne ile beraber. Defne benle gelir ama Çınar'ı babasına bırakırım. Onunla yapamam çünkü. Böyle işte yine görüşürüz ilerleyen saatlerde.
Kızlar, bir kasa domatesim ve 6 kiloluk Ariel'imle karşınızdayım. Şimdi bahsetmiştim gelirken zannediyorum. Arkadaşıma aldırdım bugün bir kasa böyle erik domates. Çok da güzel duruyor gerçekten. Ne yapacağım? Bunun birazını, yani yaklaşık 2-3 kilo kadarını 8 kilo fasulye almıştım demiştim ya. Onun içine koyacağım. Kavurup yapacağım çünkü fasulyeyi. Ama buzluğa atacağım. Kalanını da menemenlik olarak doğrayıp onu da konserve yapacağım kavanozlarda. İnşallah birlikte yaparız zaten. Bir de şöyle 6 kiloluk Ariel'de, ben Ariel kullanıyorum toz deterjan olarak. Şöyle evet 6 kiloluk Ariel'de de sanırım 40-45 gibi bir fiyatı varmış. Çok emin olmamakla birlikte. Onları işte ayarlayacağım ama bugün dediğim gibi bugün işim var. Bugün yapmayacağım. Muhtemelen yarın yaparım. Anca zaten hani bugün yapsam geç olur, yetiştiremem. Hemen fasulyem vardı zaten dünden. Hemen şimdi pilav yaptım. Şöyle buharı üzerinde. Fasulyem de burada, bunu da çıkardım. Onları yiyeceğiz şimdi. Ondan sonra da Hakan aç değilmiş. Biz bir şeyler yiyeceğiz. Sonra dediğim gibi görümceme geçeceğim. Çınar Bey burada. Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun acaba sen? <laughs> Dişlerini mi fırçalıyorsun? Nasıl fırçalıyorsun? Bir göster. Bir göster. Dişlerini fırçala sen de. Çık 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 çık. Fırçala böyle. Çık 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 çık. Bembeyaz dişlerinle güzelce gülümse. Merhaba der misin? Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyi misiniz?
İyi misiniz?
Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.
Bir de şarkı söyler misin?
Sak.
Yok, şey söyle. Dokunma. Onu söyle. Hadi.
Dokunma. Dokunma. Artık erkekte dokunma. Arkada arkada dokunma. Ah!
Söyle. Devamını söyle.
Dokunma. Dokunma. Arkada arkada.
Ama ağzına onu çıkarıp söyle.
Dokunma. Ah. Vıkı vıkı aga.
Hoşçakalın.
Salla salla.
Sala sala abdullah.
Evet.
Ayda salelese. Yasa sales. Takam ma. Takam ma. Atıga atıga takam.
Artık artık dokunma o neyse. Artık artık. Onu demek istiyor herhalde aynen. Biz Edirne'deyken sürekli böyle bir oyun havası var. Ankara'nın onu söylüyor yani onu çalıyordu dayısı. Bir baktık bunu söylüyor ya. Eşek çocuk. Neyse biz bir şeyler yiyelim sonra orada yine görüşürüz. Kızlar biz şimdi içimizi hazırlamaya başladık. Bayağı 1,5 kiloya yakın soğan var burada. Onu güzelce şimdi koyduk. Kavuruyoruz. Sonra yapraklarımız burada, burada ve burada. Bunlar haşlandı. Pirinçlerimiz burada yıkandı. Güzelce şimdi bunu kavuracağız. Soğanlar iyice bir kavrulduktan sonra içine bir 3-4 diş kadar sarımsak katacağım. Sonra bunu koyacağım. Yani pirinçleri katacağım. İşte çok azıcık salça. Hani geçen seferki böyle patlıcan dolmasında yaptığım gibi bir iç yapacağım. Çok sevmişlerdi onu. O yüzden ona benzer bir şey yapalım dedik. Bu şekilde yapacağız işte, bakalım bize kolay gelsin. Kızlar şimdi pirincini de ekledik, nanesini de ekledik. Birazcık pul biber atalım. Çok da atmayalım da değil mi? Ses yok. <laughs>
Sonra karabiber de atarız. Açayım biraz daha, yeter mi?
Yeter abla.
Az mı Özlem sanki?
Dur. Şunu şöyle tutar mısın? Ben gene şimdi güzelce karıştırayım. En sonunda kapatırken de nar ekşisini ekleyeceğiz.
Ama çok fazla koymayacağız değil mi nar ekşisini?
Aa, yok yok.
Normal.
Hı hı.
Bak güzel oldu değil mi Özlem?
Evet evet. Kokusu da güzel geliyor ama biraz daha ekleyeyim mi karabiber? Hadi. Çok da eklemeyelim, o da şey yapar.
Kız karabiber değil mi? Bir de tarçın olur da yok yok karabiber.
Yok yok, karabiber kokuyor.
Öyle mi?
Evet.
Kızlar geldim şimdi, evimdeyim. Sardık dolmayı, sarmayı. Bakalım inşallah şey de yaptık. Yatak süsleyeceğiz. Cibinlik vardı. Cibinliği taktık. Süslemeleri falan artık yarın falan yapacağız. Pazar günü de mevlütümüz olacak inşallah. Sünnet olmuştu zaten bir 20 gün önce falan sanırım. Bir ay önce, 20 gün önce falan iyileşti. İşte öyle hani hem mevlüt hem öyle aramızda ufak bir eğlence yapacağız. Bu şekilde işte bakalım yani bu haftamız bu şekilde geçecek inşallah. Yarın ben sabahtan kalkacağım. Allah izin verirse işte kahvaltımızı falan yaptıktan sonra direkt fasulye ve menemene girişeceğim. Birlikte yaparız zaten. Hani Hakan falan da yardım ediyor sağ olsun böyle durumlarda. Çünkü uğraştırıcı şeyler biliyorsunuz. Fasulyeyi bilmiyorum hani çok Ayşe kadın gibi değildi. Hani böyle çok boncuklu değildi. Eğer öyle değilse dilerek yapacağım. Ben yani dilerek daha seviyorum fasulyeyi çünkü. Ama eğer kırılmalıksa yani eğer boncukluysa boncuk Ayşe deniyor, Ayşe kadın deniyor. Ne bileyim onun bir sürü ismi var yani. Öyleyse de artık yapacak bir şey yok. O zaman da kırıp yapacağım. Domatesin dediğim gibi 2 kilosunu falan şeye kullanacağım zaten. Fasulyeye kullanacağım. Kalınıyla da menemen yapacağım domatesin ama o bana yetmeyecektir. Bir kasa daha alırım mutlaka. Çünkü dediğim gibi çok seviyoruz. Hem hani biz de çok seviyoruz. Artı hani kayınvalidem de biliyorsunuz hani çocuğuma, Çınar'a bakıyor. Hani burada falan da onlar için de iyi oluyor yani en azından bir yemek oluyor onlar için. Böyle bakalım inşallah. Şimdi ben bu düşünceyle sabaha kadar uyuyamam biliyor musunuz? Siz de öyle misinizdir? Bir şey yapacağınız zaman aman öyle mi yapayım, böyle mi yapayım, önce onu yapayım, sonra bunu yapayım.
E tamam işte ben başlayayım bugün diyorum.
Yok anneciğim saat artık kaç oldu yani daha bu saatten sonra olmaz da.
Hiç uykum yok. Ben zaten geç yatıyorum.
Düzgün konuşur musun Defne?
Nasıl konuşuyorum?
Nasıl konuşuyorum? Böyle konuşuyorsun.
Ya vallahi öyle konuşmuyorum.
Peki. Peki. Böyle işte o zaman bugünlük de benden bu kadar olsun. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz inşallah yine. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.